Muş'ta ekilen karpuzlardan yaklaşık 2 milyar liralık gelir bekleniyor. Geniş tarım arazileriyle tarımsal faaliyetlerin önemli merkezlerinden Muş'ta 40 bin dekar alana ekilen karpuzun hasadına başlandı.
Çok şanslı bir il. Uçsuz bucaksız tarım arazileri ve şu an artık günümüzde çok kıymetli hale gelmiş suyu hem akarsu şeklinde hem taban suyu şeklinde çiftçilik için işte son derece elverişli ortamı, güneşi, havası, suyu her ne derseniz deyin.
Hasada katılan Vali Avni Çakır, üreticiye desteklerin süreceğini belirtti.
İl Tarım Müdürlüğü olarak tüm ekip arkadaşlarımızla beraber zaten her konuda gece gündüz çiftçimizin, köylümüzün yanındayız. Ve bu anlamda çalışmak, üretmek isteyenlerin de bütün desteklerinde ardına kadar da geri bıraktırmıyoruz. Yani her konuda da onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İl Tarım ve Orman Müdürü Necattin Gönç, il genelindeki karpuz üretimiyle ilgili verileri paylaştı.
Yaklaşık olarak 4000 hektarlık bir alanda 250 bin tonluk bir üretimin gerçekleşmesi öngörümüz mevcut.